Herkese merhaba, ben Doktor Berkan Arık. Bugün sizlere güzel, sağlıklı, şık ve zarif bir burun nasıl olmalı ondan bahsedeceğim. Yani ideal burun nasıl olmalıdır? Erkek hastalar için erkek burnu, kadın hastalar için kadın burnu yapılmalıdır. Hastanın yüzüne uygun burun yapmak dediğimizde yüz hatlarıyla kesinlikle uyumlu olmalı. Hastanın yüzü uzunsa burnu çok küçük, çok kısa olmamalıdır. Örnek verelim. Hastamızın yüzü uzun bir yüz. Bu burun eğer çok kısa olursa yüzümüzün uzunluğuyla orantısız olacaktır ve böylelikle bizim bu yüzde güzel bir burun elde etme şansımız yoktur. O yüzden biz hastamıza ideal, güzel, şık bir burun kararı verirken hastanın mutlaka alın, yanak ve çene durumunu gözden geçirmemiz lazım. Özellikle hastamızın çenesi çok gerideyse, alnı çok gerideyse burun oldukça ön planda duracaktır. Bizim burun ucu kalkıklığımızı planlarken alnımızın durumu, çenemizin durumu profil ayarlamak açısından çok önemlidir. Ameliyat öncesi hastalar beğendikleri burunların görsellerini veya fotoğraflarını hekimleriyle paylaşmaktadırlar. Burada en önemli olan şey hastaların istedikleri burun yapısının hastanın yüzüne uygun olup olmayacağını, uygunsa niye uygun olduğunu, uygun değilse niye uygun olmadığını hastasına detaylı bir şekilde anlatıp beraber ortak bir karar almaktır. Aslında bahsettiğim bu konular hastaların daha sonra ikinci bir ameliyat yani revizyon ameliyatı olma risklerini minimuma indirmektedir. Hastayla beraber iyi karar alındığında hastaların ileriki dönemlerde yaşayabileceği burun ucu düşmesi, burunda çökme veya yüze uygun olmayan burun sıkıntılarının yaşanma riskini minimuma indirmektedir. Unutmayalım ki sağlıklı nefes, sağlıklı bir hayatın başlangıcıdır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.